Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Sonsuzcraft üçüncü bölümünde karşınızdayım, yanımda Kayra var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yüzük.
Bu da benim Kayra'nın bölümünde yaptığım altarı güçlendirdiğim versiyon. Buna potla e, altın lazımlı dört tane yaptım.
Aa. Aa, ben layık oldum, doğru. Yüzük de geldi ya bana.
Evet. Şimdi
Seninki ne, yanlışlıkla öldürmüştüm. Nanay. Spiderman, Spiderman.
tamam. Şov yapma. Şimdi biz şu camlardan yapacağız arkadaşlar. Evi artık creeper basmasından bıktık. Şu clear item frame mi yapacağız Kayra?
Yo, şu clear pink, clear, normal clear'a gel. Şu molten glass'tan yapacağız. O da kum eriteceğiz bu makinede. Onun da yapılışı şu kitaplar.
Hangisi o makinenin adı? Clear.
Smeltery controller var ya.
Ha, Tinker.
He. Ondan yapacağız.
Ee, bayağı bir kill bulmalıyız o zaman.
Al. Kill.
Evet.
Tamam. Kitap kitapları sandıkta, haberin olsun.
Yok sus. Ben bunun nasıl yapıldığını biliyorum. Azıcık kill bul bana.
Kaç?
Bayağı. E- eve yine creeper girmiş. Şöyle de.
Süper charge yapma onu.
Hangi?
Bayağı buldum bu arada.
Tamamdır. Creeper'ı öldürdüm. Ee, ben de şöyle evde crafting table'da senin bölümünde Creeper sayesinde gitmiş. Geçen bölüm sende çektiğimiz bölüm de gitmiş.
DecoCraft.
Ee, evet, DecoCraft'ta. Evi patlattım ya son dakika.
Ha, sandıklar gitmiş.
Evet.
Al.
Tamam. Bayağı bulmuşsun.
Gölde bayağı var.
Şöyle. O zaman hadi kömür bulalım.
Kömür. E biz ne zaman itiraz arayacağız ya?
Ne zaman ya, evet ya.
Bir bulabilsek.
Nether'a gidip
Ama çok, çok güçsüzüz.
ee, hadi gel Nether'a gidelim. Kale bakın da.
Hala. Niye?
Şeyi keselim. Wither'ı, Wither boss'unu. Bakayım, belki yumurta modunu kurmuşuzdur ve kurmamışız.
Yüzük gitti galiba. Yur.
Gitmiş de olabilir yüzü.
Bir dakika. Bunları fırında pişirdim.
Aa, burada.
Çakılda kum var mı?
Çok. Ne yapacaksın?
Lazım. Bir de şey lazım.
İ- Sen enjeksiyonu yap. O buluruz.
Tin lazım bir de.
Ney?
Tin.
Tin. Tin plate mi?
Evet.
Ah. Çakılla kum mu?
Evet. Ne, nereye attın tin plate'i?
Üstüne.
Gelmedi ama.
Çakılla kum ne kadar lazım?
Bayağı topla.
Daha da açılayım.
Şöyle bunu yapamıyormuşuz name mod gibi. Bir de şu sandıklara bakayım.
Tren kafa.
Yine mi ya?
Gene mi? Ne dersin Poyraz?
Evet arkadaşlar. Kayra'nın tinleri üstüme gelmiş. Şu an onu yapıyorum.
Ne dersin Poyraz? Belki bu bölüm sonunda ee, Green Lantern'la şeye mi gitsem acaba?
Valla ben Kaptan Amerika olacağım.
Ancient beraber. O zaman Spider-Man, Kaptan Amerika dalarız. Çünkü
Thor çok güçlü gelir ona.
hayır, Universal Craft'taki karakterlerimizi kullanmayalım. Baydı.
Evet. Ve şu an ben Kayra sandıklara koydu bunları.
Neleri? Ben bir şeyler sıpıttım.
Çakıl sıpıttın ya.
Ha, ben kumda bayağı sıpıttım oraya.
Evet, onları da buldum.
E, yüzük gelmiş. Oba. E, Fener. A gelmiş.
Çok iyi. Şimdi. Bunlar burada pişerken biz gidelim.
Creep.
Geçen bölümlerde Thor'dayken zaten söyledim Kree'lere şey yaptığımı, waypoint koyduğumu. Ya Kree'lere gelmemin nedeni ise Vibranium'u bulabilmek. Hem donmuş Kree eti de buluruz. Kayra istersen teleportlan.
Ya
Yanlışlıkla waypoint'i de sildim. Ve evet, burada bir gemi kaza yapmış şekilde bulduk.
bu şey nasıl?
Neyi?
Ha.
Burada Kree yok yalnız. İridium buldum. Demir buldum. Kree baltası buldum. Vibranium beş tane.
Oba.
sekiz tane. beş iridium.
Ve on birde draft. Çevrelere bakacağım. Belki şey, Kree dışarı çıkmıştır. Ve evet, şu an çevrede uçmaya başlıyorum. Dışarı çıkma olasılıkları da var çünkü server aktifken bunlar dolaşabiliyor bunlar. Ve burada değişik bir kale var. Orada mavi kafalı adamlar gördüm. Ve bunlar Kree'ler. Ve iki tane et çıktı.
Ve sarsladım artık.
Aşağıdaki... Oho. Ben de eve geri kaçayım.
Ne oldu?
Chat'teki yazıları okudum.
Ne oldu?
Chat'te yazı geldi ya. Creep para mı atılır o?
Bıdık dinozor.
Şimdi Vibranium. Sende Vibranium var mı?
Nerede olsun?
Sen de buldum demiştin ya bir ara.
Ha, gemi buldum.
Gitsene oraya.
Dur.
Bir git çünkü bende sekiz tane var. Bunlar hiç yetmiyor. Şimdi Tinkers blok yapmaya başlıyorum. Bayağı bir de Tinkers blok yapıyor.
Ya bir git yüzük.
Niye yüzü gönderiyor?
Spiderman olacağım.
Aa.
Ya dediğim gibi geçen yılki iki şeyden sıkıldım. Yani a- geçen seneki kullan ay geçen yıl diyorum. Geçen seri yani Universal Craft'ta kullandığımı kullanmak istemedim açıkçası.
Tamam.
Sana da tavsiye ederim. Zaten Thor klasikleşmiş bir şey.
Evet, herkes zaten Thor'u kullanıyor.
Sana böyle daha güçlü, sana bana Doktor Manhattan, sana da
Doktor Fate.
Fate değil. Lucifer,
Lucifer da olabilirim. Lucifer da güçlü.
Morningstar olabilir belki. Neden olmaz?
Şimdi bir bakalım.
Ben de e, şeye gidiyorum işte.
altı tane tam yetiyor buna. Hop hop. Koydum. Evin hemen sağ tarafına yapıyorum.
Create, Create ve Vibranium draftlar.
Neyse, bunların konumları pek önemli değil.
İri
Ee, şöyle temelleri attım. Ve evet, geldim geri buraya.
Bayağı bir azalmışlar. Anlık creeper sesi duydum sandım. Ondan birazcık irkildim. Şu an şöyle kova lazım. Üstümde demir varmış.
Sanda bu
Lav var mı?
bedava.
Lav.
Yok. Şu lava şuralara bırakıyorum.
Tamam. Şu... Ee, gelsene yatalım.
Olur bir dakika. Ee, gel.
Hop tamamdır. Yatabiliriz. Tamamdır. Yatalım. Hemen cicik yapalım işimizi. Ve zaman taşını alalım. Sonra da gelecek bölüm
Alabilirsek tabii.
alırız gibi geliyor. Önden bir Spider-Man'e feda edersek alırım gibime geliyor. Şöyle. Şundan bir tane. Şundan azıcık ve şundan. Şuraya gidiyoruz. Şunu şuraya, şunu da şuraya koyuyorum aynen. Ve tamamdır, geldim. Bunların erimelerini bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Kumların gitmesini beklerken at-, eksik yaptığımızı görmüşüz. Şurada gördüğünüz gibi kazan var. Bu kazanda
Benim bölüm Elp Thor.
ne oldu? Bir dakika.
Aa, ev gitti. Ev gitti.
Neresi?
Bu creeper. Aa, tentacool. Tentacool. Ya. Evi ışıklandırmak lazım. Acil.
Evet.
Kurul ve seçtiğim alanda da amma çok mob çıkıyormuş ha.
Bayağı çıkıyormuş. Şu anda burada bayağı bir A F K'lık sonucunda ee, bunu doldurmamız gerekiyor. Ki bunlar da eriyebilsin. Bunlar da burada oluşuyor. Ee, bunu biz gelecek bölüm zaten evi tam görürsünüz. Kayra gel Ancient One'a bir gidelim. Ancient One'ı bulamıyorum ki.
Tepede çıkmadı mı yazısı?
Çıktı da kendisi yok direkt. Ancient One buldum. Gel.
Bahçede.
Gel.
Oradaymış. Enerji bitti.
Ölürsem kaç bu arada. Ben öldüm. Yenemiyoruz. Kostümümüzü yenilemeliyiz. Ve Kaptan Amerika olmalıyım.
Kaçıyorum. Çok büyük dayak yedim.
Ve Hayalet Poyraz P G'den bu bölümlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.